Sevgili seyirciler. Bugün arkadaşlar Lamar-idle Vlogger oynayacağız. Oyun Dünyası kanalına hoş geldiniz. Evet. Buraları İngilizce bilmediğim için geçiyorum. Evet. Geçtik. Evet. Böyle bir şeyimiz var. Kısayım. Çok sesim ses var. Evet arkadaşlar. Ee, böyle para yapıyoruz. Bir şey yapıyoruz. Birazcık kasıyor. Şöyle. Şu an, şu ana kadar on dolarımız var herhalde. Evet, on dolar. Şurada yazıyor arkadaşlar, bilmeyenler için. Bakın. Şurada yazıyor. Bakın. Şurada on dört seconds falan. Onun üstündeki bizim paramız arkadaşlar. Onun yanındaki şu konum yeri de arkadaşlar. Burada bizim seviyemiz var. Yani geçtiğimiz yerler, arabalar, arabalar. Zengin olduğumuz şeyler. O thanks de. Getir. Böyle arkadaşlar. Oyun birazcık kasıyor tabii bazen. Video çekiyoruz. Ee, şu parayı da alalım. Getir. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi şuradan collect diyelim. Burada he, arabalar falan bir şey de dur. Bunları maksimumu al da maksimumda bitsin herhalde. Evet. Şöyle yapalım. İzlenmemiz artıyor herhalde şu dolarda. Bakın, bakın burada arkadaşlar. Burada paramız arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet. Bunu atalım bir. Evet, şunu böyle yapalım. Ee, tamam. Get it. İyi. Burada arabalarımız var, arabalar falan bir şey var. Ben arkadaşlar birazcık ee, bu arada arkadaşlar bu birinci bölümü. Ben birazcık para kasayım da geleyim.
Evet. Ben bu arada ekranı e, şey yapmamışım. E, bekle ben birazcık, yani daha yeni durduramamışım. Bekleyin, ben birazcık para kasacağım. Evet, paramızı iyice bir kastık arkadaşlar. İyi bir paramız var şu an. Ama ben bunu max yaparsam bütün paramız gidiyor. Ama ben max yaparsam tekli olur. Ama tekli olmuyormuş. Tekli olmuyormuş. O yüzden böyle yapmak daha mantıklı herhalde. Arkadaşlar bu arada bu oyunda bazen ee, şey çıkabiliyor. Ee, reklam fazlasıyla. Ben bir de buna para mı ödeyeceğim arkadaşlar ya? Gerek yok. Yeniden geldim. Arkadaşlar bir sorun oluştu. Telefon bir anda kapandı. İkide bir sorun oluşuyor. Ve daha yeni neden e, e, kaydı durdurdun derseniz, şu ben araları kesiyorum uzun olmasın diye bazen. İşte böyle gördüğünüz gibi böyle araları kesiyorum ama ben hani şimdi düzenlemeye üşeniyorum, o yüzden düzenlemek istemiyorum. Neyse, oyunumuzu oynayalım. Kanalımızın ilk videosu zaten. İlk videosunda böyle kötü bir oyun değil ama yine de iyi bir oyunla başladık sayılır. Yani şu an bin kişi bizi herhalde ya abone ya da izliyor. Burada maksimum olmamış. seksen dolar istiyor. <coughs> Bence hiç gerek yok. Biz direkten yapalım. Evet, reklam geldi. Bir dakika. Evet, geldim arkadaşlar. Şimdi e, şunun olmasını bekleyeceğiz. Çok konuşmayacağım çünkü bu oyunda yapacak pek şey yok. Hadi başlayalım. bin K'ya ulaştık. altmış yedi dolar verdi. İyi. Yani şimdi yapabiliriz. Paramız yetmedi. Şurada üç level veriyor ama boşuna gidiyor paramız. Bu bu arada bir, birinci bölüm arkadaşlar. <coughs> Şöyle yapalım. Evet, sesim bazen yankılanıyor ama size sesim geliyor mu bilmiyorum. Araları kesiyorum ve kapı sesleri gelme ihtimali oluyor. Neden biliyorsunuz arkadaşlar? Çünkü evde tek değilim. O yüzden yani bazen e, şey oluyor.
Arkadaşlar bu arada zombi oyunu gelecek, yani Into the Dead iki, ama onun için arkadaşlar bu videoya bir on ya da yirmi like atarsan çok sevinirim. Ama bugünlerde değil, yani bir yani bir ay sonra falan yani. <coughs> Yani hemen atmıyor, atmıyorum ben. Yani ilk önce hakkımı alayım ben onu. Evet, paramız yüze çıktı şu an. Ve şimdi bir konuma girelim. Konuma. Evet. bir milyon şeyimiz olması lazım herhalde. Paramız ya da izle, iz, izlenme şeyi. Ha, böyle de böyleymiş. Neyse. Para kasmaya devam. Hiç konuşmayacağım. Devam edelim. No thanks. Yani sekiz yüz dolar versem mi vermesem mi diyeceğim. Vermek zorundayım ama daha yeni iptal ettim. Daha yükseğe gelecek diye bekliyorum. Ve sonra reklam izleyeceğim ve daha çok param olmasını sağlayacağım. Evet, şuradan yükseltme yap. elli yedi dolar. elli yedi dolara iki yüz elli bir dolar gerekli. Ne acaba? Gerek yok. No thanks. Benim şeyime gerek yok yani ona. Collect. Evet, daha yükseltemiyoruz. Evi yapacağız ama ev hala bitmedi. İlk bölümden zaten birazcık zorlayıcı oluyor. Evet, şöyle devam edelim. Oldum. Olmamış şöyle. Evet, bekleyin. Ben bir reklam izleyeceğim. Evet, izledim. Bir dakika arkadaşlar, bekleyin yine. Evet, geri geldim. Şöyle yapalım. Bir de bizim yükselteceğimiz evimiz vardı. Evet, evimiz yükseldi. Şimdi arabaya geldi. Arabayı da yaptık mı bitiyor bu iş. Evet, arabamız da değişti. İyice yapıyoruz arkadaşlar. Daha orada bu izlenme herhalde, şu üstteki şu şey izlenme.
Arkadaşlar bu arada bu bölümü yaparken başka bölümlü oyunlar da çekeceğim. Çünkü her zaman aynı anda bu videoyu çekemem yani bir. O yüzden öyle yapacağız. Evet. Burada da yükseltmemiz gereken bir sürü oha oha. Artı on iki level. Level on üçteyiz ama yedi yüz yirmi bir dolar gerekiyormuş arkadaşlar. <clears throat> Ama bir yapalım. Şimdi gelişecek. Evet, reklam geldi, bekleyin. Evet, reklam bitti. Bir şunu kapatalım. Evet, şöyle bir dakika lan. Evet, şöyle şunu da yapalım. No thanks. Şurada bakalım bir kontrol. Ee, arayız. Ya bu İngilizceyi ben anlamıyorum arkadaşlar. Zaten öyle. Neyse bir dakika. Arkadaşlar araları keselim. Neyse. Devam edelim. Evet, araya da burada da var arkadaşlar. Devam edelim. Evimizi bir yapalım ama bir yerden başlasak mı yoksa maksimum mu yapsak? Ben şunu bir yükselteyim. Şunu da yükselteyim. otuz bir dolar falan istiyorlar. Evet. Evet. Heykelimiz şey oldu. Taş maş falan koyuyoruz. Şu önümüzdeki kutuya telefonu indirsek olmuyor mu lan? Maksimum desek bir dakika. Evet, geldim arkadaşlar. Ee, şöyle şöyle yapalım.
Şöyle get it. Arkadaşlar zaten internet kapalı ve hala reklam çıkmaya devam ediyor. Ya, İlla para ödememizi istiyorlar. Neyse. Para ödemeyeceğim. Oynayacağım. Şöyle şöyle. Evet, şunu alalım. Paramız var. Vallahi iyi bir şekilde gelişti. altı tane almışız. Hmm, daha paramız çok. Daha devam edelim. Şunları ortada kalmasın. Birinci bölüm böyle arkadaşlar. Daha devam ediyoruz. Bütün her şeyi hallettikten sonra ikinci bölümü geçeceğiz ama yarın atacağım ama büyük ihtimal. Get it de. Bunda neler varmış? Ee, ben bunlara ödeyemem bunları yani. Ödeyecek param yok abi yani. Var ama ben ödemek istemiyorum. Çok az arkadaşlar. Görüyorsunuz burada. Reklam çıkma seçeneği olsa arkadaşlar yapacağım. Ama ben kabul etmeyi istemiyorum yani. Öyle. Ben zaten bu oyunu önce de bitirmiştim ama videoyu çekmemiştim yani videoya. Ya bunlar kolay, bunları en sona bırakacağım çünkü bunları şimdi yapmak istemiyorum. Evet, şimdi yapabiliriz arkadaşlar. Ama üç K nedir abi ya? üç K, üç K falan yapıyorlar. Kardeşim biz üç K'yı nasıl ödüyoruz? Hem Max'taymış amına koyayım, ben de diyorum. Niye bu kadar pahalı? Max'ta olduğu için arkadaşlar tövbe tövbe küfür ettim. Normalde küfür etmem yani ben. Tövbe tövbe. Bir dakika lütfen küfür etmeyin. Yani ben küfür ettim. Özür dilerim. Evet. Bak. Oğlum dokunmadım ya. Dokunmadım ama ya. Ben ödemek istemiyordum ama. Neyse şimdi bin K'ya falan çıkar o. O yüzden kamerayla ilgilenelim. En iyisi. Reklam şeyi çıktı. Ben bir interneti açayım. Evet, reklamı istedim. Şunu bir kapat. Evet. Evet, şimdi istediğimiz kadar şey yapabiliriz. O iki dolarlık neredeydi? Bunu yükseltelim. Fakir kalmış. Skip at dedik. Bu kameramız daha iyi olacak.
Evet, kameramız yani telefonumuz değişti herhalde. Bu blokos falan diyor. Ben İngilizce bilmiyorum, geçeceğim. Şu money'imiz yükselsin bakın. Evet, izlenme olacak herhalde sonra. Geçtik. Evet, hangisini yükseltelim değil mi? Şu şey olsun, şu bitsin, şu seri. Seri bittikten sonra geçeceğiz şimdi. Evet. beş K olduk. No thanks. Evet. Para kazandık buradan da iyi bir şekilde. Şimdi niye yükselteceğiz? Yükseltecektik biz? Footage açılsın artık. Onu da yükseltelim. Oha. İyice paramızı sömürdü. Paramızı iyice sömürdü bu ama. Evet. Daha ne var? Daha ne? Daha ne? Evet. Bu bölüm bitsin mi? Burada bir dakika daha şeyler varsa. Şunları da bitirelim. Evet. Bu seri de böyle bitecek. Evet. Şunu da yapalım. Evet. Bu seri, evet, bu seri burada bitti arkadaşlar. Bu birinci bölüm. Evet, birinci bölümün sonu burası. Oyun Dünyası kanalının birinci videosu burada arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.